Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugünlere bir olay var. Rampage Jackson, yani eski U F C starı, büyük dövüşçü, herkesin bildiği, özellikle benim gibi yaşlı olan insanlar için. <laughs> Benim gibi adamların iyi bildiği, zamanında böyle çok ciddiye alıp böyle izlediği adamlardan birisi Rampage Jackson. Böyle bir zincirle çıkar maçlar, bir ulur falan böyle maçlardan önce. Zaman, yani bizim zamanımız için arkadaşlar, ben gençken izlediğim U F C maçları için inanılmaz bir karakterdi. Bugünlere bir olay oldu. Adamın oğlu bir böyle profesyonel güreş diyorlar da bildiğiniz Amerikan güreşi. Yani sahte güreş mi dersiniz artık, ne dersiniz buna? İnsanların farklı görüşleri var bu konuda, neyse. Böyle bir performans gösterisinde, yani bir gösteri de diyelim değil mi? Gerçek dövüş maçı değil çünkü Amerikan güreşi. Böyle bir ortamda adam arkadaşlar buluyor, yere çakıyor. Sonra Allah ne verdiyse çat çut adamın suratına yumruk atmaya başlıyor vesaire. Ben bunun sadece bir videosunu gördüm, tamam mı? Biraz detaylı sizinle beraber izlemek istiyorum. Videoya bir kere daha bakacağız tam olarak ne olmuş diye. Çünkü bana çok ilgi çekici geldi. Ve bu olayın bence bazı ilginç tarafları var üzerine konuşabileceğimiz. Hem beraber izleyelim hem de bugünleri, yani gündem bu olay. Ve bence önemli de bir olay, yani eski U F C dövüşçüsü bir adamın oğlunun böyle bir şeye karışması falan. Şu olayı iyi bir izleyelim bakalım, anlamaya çalışalım vesaire. Önce ama bir olayı izleyelim. Tam olarak ne olmuş? Hatta bir değil birkaç videoyu bulmaya çalışalım vesaire. Ben burada bir tane videolar açtım falan ama şu shortslardan biraz bakalım bakalım beraber arkadaşlar. Yalnız son bir şey. Gördüğünüz gibi bugün video biraz tembel işi arkadaşlar. Uzandığım yerden çekiyorum. Başka yerler müsait değil maalesef. Mazur görün. <laughs> Evet bakalım. Oh, oh, oh. Oh. Yeter. Yeter. Of, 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 of. Yeter ulan. İyi adamı tutmaya falan çalışıyorlar. Millet çıldırıyor. Birileri dedi bunları durdurmanız lazım dedi. Sesi biraz kısık veriyorum arkada şey falan olduğu için. Bu müzik sesi falan olduğu için takılmasın diye. Adam kalkamıyor, hareket bile edemiyor yerde.
Of, o neydi ya? İnanılmaz. Bir kere daha bakalım şuna bak. Burada adam onu tutmuş sarılıyor zaten falan vesaire. Yani burada bir rezistans yok yani. Adam şey yok böyle. Acaba ne yapar falan diye. Şu ana kadar herkes böyle sanki normal olan senaryo üzerinden oynamaya çalışıyor falan gibime geldi şu ana kadar. Hala senaryo gibi gözüküyor. Şu adam yere düşene kadar. Düşerken kollarına falan bir daha bakayım şurada. Yok. Adam bilinçli bir düşüş değil o. Hani normalde güreşçiler falan dikkat edin böyle. Ee, buna düşüş kırma diyorlar. Break fall. Judocular falan iyidir mesela bu işte. Yere düştükleri zaman böyle çat diye böyle yere vururlar. Hani o vuruşu kırmak için falan adamın elinin tersleriyle vurdu yere. Ee, tahminimce bilinçli bir, yani bu bilinçli düşüş değil yani çat diye vurdu kafayı yani. Ve ondan sonra da adam artık Allah ne verdiyse bak hiç acıma diye bir şey yok. Bütün gücüyle vuruyor. Bütün gücüyle vuruyor. Yuh be kardeşim. Yuh be kardeşim. Peki şimdi burada dikkatinizi ne çekiyor arkadaşlar? Mesela bak şu şuradaki bir güreşçi, şu güreşçi arkadaşımıza bir bakalım, tamam mı? Mouse'la doğru yerimi gösteriyor acaba, emin değil mi? Şu arkadaşımıza bir bakalım mesela bak. Çekemiyor üzerine. Allah'tan şu adam geldi. Allah'tan şu adam geldi de üstüne atladı biraz. Biraz daha agresif giriyor. İşte burada çıkarılacak olan ders bir. Abi senin fiziksel kabiliyetin bilmem ne. Tamam mı? Çok iyi olabilir mesela, hareketler falan yapıyorsun vesaire ama bak orada bir olay oluyor gözünün önünde. Bir yumruk attın, hadi sinirle iki tane daha attın. Abi adam durmuyor. Ne yapacaksın? Canını mı alacaksın adamın? Belli burada bir şeylerin yanlış yoluna gitmediği, tamam mı? İlk yüzü boyalı güreşçi mesela onun üzerinden lak diye çekip asılması lazım birader, üstüne atlaması lazım değil mi? Yapmıyor o anda. Hala o sosyal olarak böyle ne yapayım, çekeyim mi, eyvah durum kötüye gidiyor falan modunda yani. Veya belki de şeyi düşünüyor, lan çeksem acaba ben dayak yer miyim gibi düşünüyor. Anlatabildim mi? Dövüş veya herhangi bir yani çünkü bu adamların da hepsinin böyle profesyonel aşırı yüksek dövüşçü falan olmasına gerek yok değil mi? Bu Amerikan güreşi falan yapıyorsun. Bir insanın nasıl bir miktar tutacağını bilirsin herhalde ve vücut kuvvetin falan var, atletizmin var. Yani bir miktar bir şeylere yeteneğin var yani. Ama işte o yeteneğin olması senin o anda gerçekten herhangi bir kavga esnasında falan o mantaliteye tamamen girip yeteneklerini kullanabileceğin manasına gelmiyor. Bak çok önemli bir şey bu. O yüzden hani geçenlerde de videolarda falan konuştuk ya. Geleneksel spor yapan adamlar, hiç sparring yapmayan adamlar vesaire. Sen yetenekler geliştirebilirsin. Kabul.
Ama bunları herhangi bir böyle konfrontasyon esnasında falan kullanabilecek misin? O ayrı bir yetenek. Allah'tan bu ikinci adam bak. Bu ikinci adamda o biraz var. O kavga moduna hemen girdi. Adamı yakalamaya falan çalışıyor. Burada kamera koptu şimdi bir süre. Bak en azından adam biraz tutmaya falan çalışıyor ve doğrusunu yapıyor bak. Şimdi belki bu adam, tamam mı? Bu uzun saçlı olan adam dövüş konusunda, gerçek dövüşmek falan konusunda atıyorum böyle yumruklar veya işte M M A tarzı şeyler çok yetenekli olmayabilir ama burada da yakın dövüşün bence ne kadar önemli olduğu ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bakın yani bir adamı tutmak, adam yani kuvvetli bir adamı ve dövüşmeyi bilen bir adamı tutmak kolay bir şey değil yani. Öyle kafasından azıcık tutayım, kıyafetinden kolundan tutup çekeyim, tutamazsın yani. Burada güreş tarzı, işte judo tarzı, jiu-jitsu tarzı şeylerin ne kadar öne-, yani yakın dövüş, tutuş sporlarının ne kadar önemli olduğu bence ortaya çıkıyor. Bak adam hiç dövmesine gerek yok yani, anlatabildim mi? Tuttu işte adamı. Tuttu. Bir etkisiz hale getirebiliyor. Bunun ne kadar önemli bir yetenek olduğunu bazen insanlar unutuyorlar. Yani gerçek hayatta ihtiyacınız olan şey her zaman önüne gelin, bunun burasına vuracağım, şunu vurup indireceğim falan değil. Böyle durumlar olacak. Birisini tutmanız gerekecek. Düşünsene mesela bu adamın biri intihar etmeye falan çalışıyor mesela. Adamın biri mesela tanıdığınız biri, e, sarhoş, böyle vuramazsın. Adam mesela dayanıklı birisi değil ama tutman lazım. Yanlış şeyler yapıyor falan. Ne kadar önemli bir şey tutuş, bir insan tutuş kabiliyeti olması. O yüzden bana bazen soruyorsunuz ya hani polisler bilmem neler falan işte böyle güvenlik ne yapalım abi falan diye. Wing Chun mu? Hayır abi, tutuşlu bir şeyler yapın. Tutuş, kontrol. Size en çok ihtiyacınız olacak şeylerden bir tanesi o. Neyse. Ve bak şu biraz iyi bir iş yaptı orada. Alta bacaklarına falan girmeye çalışıyor ama işte o şey yok. Bacağını çekiyor sadece. İşte Amerikan güreşi, gerçek güreş yani orada iki bacağını şöyle sarılsan, sağlam şöyle sıksan, sağlam bir çeksen, yere indirirsen falan da işte. Ama en azından fikir güzel. Biri bacakları, biri yukarıya. Pek çok insan genelde yani şey yapamaz. Üç kişi birden bazen, e, şeylerde bile görüyorsun bunu. Üç adam da tutuş kabiliyeti olan bir adam bir kişiye saldırıyorlar ama üç kişi aynı anda hangi hareketi yapması gerektiğini bilmiyor. Hepsi adama aynı anda böyle rastgele saldırmaya falan çalışıyorlar. Adam kaçıyor vesaire vesaire. Bak burada o adam as üstten sıkıştırırken öbürü alttan sıkıştırmaya falan çalışıyor. Ama hala adam Amerikan <laughs> güreşi tekniği deniyor. Böyle omzuyla vurma falan. Onların etkisi yok abi kavgada. Güreşte güzel gözüken şeyler. Birisi de oradan ikna etmeye çalışıyor falan. Çok kötü abi. Çok kötü. Yani inanılmaz ya. Bir, birkaç tane daha video izleyelim mi? Şuna birkaç tane daha bakalım. Bakalım başka. Hani başka açıdan var mı? Başka daha konuşmuşlar mı adamla? Okey.
Oo. Bak burada hala Amerikan güreşi bir tık daha. Burada adamlar hala senaryo dahilinde gördüğüm kadar hareket ediyorlar falan. Ha, sonra ha, bu nereden geliyor? Orada bir konuşuyorlar. Herhalde bu gelsin şimdi diyor büyük ihtimalle. Sahne gereksinimi olarak. Peki diyor. Hop, adamı buradan yakaladı. Ha, adam hala senaryo şeklinde düşünüyor büyük ihtimalle. Orada boom. Bitti. Ne oluyor bak, herkes şok. Bitti. Abi adamlar, ben bir şeyi merak ediyorum. Acaba o anda hangisi gerçek yumruk? Ya kesin bu gerçek bir yumruk değildir. Onun mesela analizini falan da iyi yapacak yetenek de mi yok acaba? Hani ya bu zaten güreşte olan bir şey. Sahte yumruk atıyor orada falan diye mi düşünüyor acaba hala adamlar? Bak buradaki adam hala bakıyor ne oluyor falan diye. Hah, girdi. Allah'tan şu adam var ha. Allah'tan o adam var bak. Bu ne yaptı orada? Abi girsene. Siz hala kural... Adamlar hala senaryoyu falan yaşatmaya çalışıyor herhalde. <laughs> Hala maçı falan böyle idare etmeye çalışıyorlar. Bakalım. Heh.
Yeah, I remember that. You're my favorite wrestler because of that. You beat the fuck out of him.
Oh, hell yeah.
Yeah. What about, where's the real McKill at? Where's he at?
Ah, that
<laughs>
You don't need to worry about him.
motherfucker, right? Oh.
Psycho Stu.
You need to be worried about Psycho Stu.
Psycho Stu?
Sen benim hakkımda
What, you don't know me?
Hell no.
endişelenmen gerekiyor diyor. O adam hakkında endişelenme fazla diyor.
Yeah. <laughs>
Bak. Ha.
Hey, I think that's a little...
Oh, you don't, you don't sell it?
Easy, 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 easy. He's not a fucking worker, bro. Calm down.
Yeah, what, what the fuck was that?
Makes good. You're good, you're good, you're good, you're good.
What the fuck was that?
Oo.
You don't sell it?
Mm.
Dude, he's not a fucking worker, bro.
Bro.
You good?
What the fuck was that? Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
Stu.
I don't play that shit, bro.
No, oh, sorry about that, dude.
Nah, I will fuck him up, bro.
We're good. I know, I
Aa,
Nah,
know you will.
okey.
nah.
We're good. We're good.
I will fuck him up.
Bak. Orada anlaşıldı. O show es şey orada bir şimdi satış organizasyonu dönüyor, tamam mı? Şimdi bunlar konuşacaklar. Birbirleri hakkında böyle laf edecekler falan filan. Orada da adam güreşçilerden alışkın olduğu şekilde kafasında bira kutusu patlatmak tarzı bir hareket yaptı. Öbürü ama bunu kaldıramıyor. Bir dakika bir dakika diyor. Ben bunu ben böyle oynamıyorum bu tarz işlerle falan diyor. O onu ciddiye aldı şimdi.
Good, dude.
Nah, fuck that, dude.
Ha diyor yok.
Get out of hand sometimes with, you know, working this stuff, pro wrestling stuff. So, uh,
Ya burada açıklamaya çalışıyorlar bak.
You know what's the good thing about this? Now I can make it something, because I'm gonna have you run in and fuck that motherfucker up in the mat. You ready for that?
you know what I'm saying?
Yeah, hell yeah. Hell, Yeah, if you can, if you can do that for me, I'll be cool.
Talk to the president and his motherfucker.
Yeah.
Yeah, hell yeah. Let's do it.
Yeah, let's do that. Hell yeah.
Aa, bak burada işte bu adamın hala gerçek dövüş modunda olduğunu, güreş modunda olmadığını anlamıyorlar. Adam diyor peki diyor nasıl diyor ödetmek istiyor musun diyor. Mat üzerinde diyor ödetme şansı olsa. O da diyor tamam kabul, madem onun şansını bana vereceksiniz diyor. Güzel diyor. Yani o adamlar hala şey modunda. Hala bu adam e, Raja bunun adı galiba. Bunu anladı. Tamam işte profesyonel güreş şeyinde sen bunu kaldırırsın böyle bir iki kere yere vurursun falan filan böyle. Adamlar hala şovu böyle e, satma modundalar ama bu adam gerçek dövüş modunda şu anda. Bu adam şeyi düşünüyor yani. Tamam diyor, siz bana izin verin döveceğim onu diyor yani. Vay anasını.
Run in on your shit and your mat to fucking seal that.
Yeah. Hey, yeah, I, yeah.
Yeah, let's do that.
I'm sorry, bro.
Yeah.
Hey, it's gonna all work out, dude.
Yeah, yeah. As long as I can do that.
It's gonna all work out.
Yeah. Yeah.
It's all gonna work
A few moments later.
Okay. Ha, bu açıdan da göster bak. Girdi. Aşırı hızlı vurdu. Çünkü bunlar tahminen belirli yere çalış şekillerine falan alışıklar. Yani biri seni yere kaldırdığı zaman hangi şiddetle nasıl yere bırakacak falan alışkınlar. Of yeter yeter, lanet olsun yeter. Tamam tamam yeter. Çünkü o da bazen önemli olabiliyor arkadaşlar. Yani şey mesela aklıma geldi. Ben bir keresinde adam da vefat etti. Işığı bol olsun diyelim. Neyse. Neydi adamın ismi ya? Andy Hammond'dı galiba. Andy Hammond'dı galiba. Büyük böyle iri yarı vücut geliştirici adam böyle. Ünlüydü kendi çevresinde falan. Dymatize ürünlerini falan satıyordu. Bu bizim salona gelmişti Çin'deyken. Çin'deyken bizim salona geldi, böyle promo yapacağız. Benim de orada işte daha yeni böyle ünlenmeye başladığım dönemler falan böyle sosyal medyada falan işte adamlar onu getiren adam beni sponsorluk yapıyordu falan. İşte böyle derse katıldı, böyle hareketler falan yapıyor böyle. Derse katılmaktan ziyade ortaya geldi böyle hareketler falan filan yapıyor böyle. Tamam mı? İlgi çekici hareketler falan yapıyor. Sonra dedi ki ben de güreş yaptığım zaman da falan dedi. Hatta profesyonel güreş tarzı bir şeyler yapmış olabilir. Gel dedi işte böyle kapışalım falan gibi. Gerçek kapışma değil ama fırlatma hareketi yapacak. Ben de kendimi bıraktım ona. Şimdi fırlatma hareketi yapacağım deyince ben de herhalde yine dikkat edecek. Hani belirli bir açıda böyle fırlatacak beni, böyle hani yere bırakarak fırlatacak diye kendimi o zaman bıraktım. Öyle bir ters attı ki ben de hiç e, beklemiyordum falan, böyle çok ters düşmüştüm. Düşme kırma hareketini falan da yapamamıştım. Kolum falan biraz acımıştı. Gülmüştüm hatta kalkarken sonra biraz da. Sonra üzerime lak diye atlamıştı falan böyle.
Ben kızmadım tabii. Orada o adam farklı bir mantalitede ve anlamadı orada. Yani anlaşamadık tam olarak ne olacağı konusunda. Sorun değil. Ben hiç kafama takmamıştım. Ee, sonra o da bana herhalde biraz şey oldu falan böyle bu olay olduktan sonra. Ya ulan acaba sert mi attım veya ters bir şey mi oldu falan. Hadi sen de bana saldır bir kere falan dedi. Ben de böyle onu şakadan böyle aa yere düşürdüm falan, üstüne çıktım. Ye kazanıyor hareketi falan yaptım böyle. Ben hala işin geyiğindeyim falan ama işte dışarıdan gelen adam senin o an hangi modda olduğunu her zaman anlayabiliyor. Anlatabildim mi? Burada tam olarak olan o. Ama kimin suçu dersen şu ana kadar benim gördüğüm iki tarafında biraz şeyi var. Şimdi bak. Belki bu adama daha iyi açıklamanız lazım abi. Tamam seninle böyle e, biraz atraksiyon falan yapacağız, pazarlama yapacağız da şöyle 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 şeyler olabilir, ona dikkat et. Çünkü ben bilmiyorum daha önce izlediniz mi? Ben baya böyle şey izledim arkadaşlar. Profesyonel dövüşçüler nasıl çalışır? Hayatları nasıl oluyor falan. Bunlar yani çok e, ilginç adamlar oluyor arkadaşlar. Böyle bunların içerisinde pek çok, özellikle böyle çok aşırı ünlü olamamışların içerisinde, tamam mı? P T S D'si olan adamlar var. Böyle çok şeyler çekmiş adamlar var. Böyle ekonomik zorluklar çeken adamlar falan var. Böyle psikolojik sorunlar yaşıyorlar falan. Ondan sonra geliyorlar bu tarz organizasyonlara, tamam mı? Şey falan yapıyorlar işte. Bir outlet alıyor onlar için. Bir rahatlama yöntemi işte falan gibisinden, anlatabildim mi? Yani bu işi çok ciddiye alıyorlar. Siz bakmayın. Şimdi öyle olduğu zaman da oranın belli bir kültürü var, böyle maç satma şekli var. Belli beklediğin hareketler falan filan var. Bunlar belki kendisine daha iyi açıklanabilirdi. Ama aynı zamanda da abi sen dövüşçü bir adamsın. Kime neye ispat etme şeyindesin. Yani adam kafana o bira şeyini vurduğunda mesela anladık sana çok sert geldi, hiç beklemiyordum falan. Hatta şeye bile kabul. Tamam ben güreş ringinde bana biraz bu adamı bir iki kere böyle yere fırlattırırsınız böyle. Ben belki bir tık daha sert atarım falan. Ona bile kabul. Çünkü onlar zaten kendi aralarında bu tarz şeyler hep oluyor zaten, tamam mı? Ama abi sen üstüne binmişsin. Çat çut adama yani canını alacak gibi adamı yumruk atıyorsun falan. Bu hale getirdiğiniz zaman olayı arkadaşlar yüzde yüz suçlu sensin yani, bitti. O yüzden ben size sıkça hatırlatıyorum. Ya bazen sen haklı da olsan, yüzde yüz haklı da olsan, tamam mı? Bir şeyleri fazla eskale ettiğinde, böyle ucunu kaçırıp şiddet uyguladığında sen suçlu oluyorsun. Sana o zamana kadar yapılmış her şey gitti. İnsanlar onu unutur yani. İnsanlar hatırlamaz. Aa kafasında bira şeyi kırmış ama. Aa adam onu ama beklemiyordu. Aa, ama yeterince iyi açıklamadılar. Kimse bunları hatırlamaz. Herkes aynı şu anda olduğu gibi adamı senin öldüresiye dövdüğünü, hiç gereksiz böyle bir şey yaptığını falan hatırlar. Olay bu yani.
O yüzden dövüşçü arkadaşlar, hak etti, şöyle yaptı, böyle dövdü falan. Kendinize dikkat edin. Bak bu konu hakkında ben bir sinir konusunda bir video çekeyim en iyisi. Siz eğer güçlü bir adamsanız o gücünüzü kontrollü kullanma konusunda sorumlu sizsiniz. Ve pek çok durumda da haklı durumdayken haksız duruma hemen düşebilecek bir konumdasınız. Dikkatli olmanız lazım. Ben bir şeyi yanlış hatırlamıyorsam bu dayak yiyen adam ayrıca bir veteran falan olması lazım. Ona bir bakalım. Evet, burada da adamlar söylemiş ama ben bunu başka yerde de görmüştüm. Yani adam eski askermiş işte. Yani büyük ihtimalle P T S D falan yaşayan, işte ondan sonra bu tarz yerlere katılıp işte bir şekilde terapi gibi bu, e, olayları kullanan bir adam. Ve yine yanlış hatırlamıyorsam şey diye duymuştum. Adam toparlanmış, iyiymiş ama biraz ciddi gibiymiş durumu. Biraz toparlanması için zaman gerekiyormuş falan tarzı bir şeyler de okumuştum. Bak bundan sonra Rampage Jackson da babası da açıklama yapmış. Ben baba olarak işte um, mister Smith'in, ya bu dövdüğü adam işte sağlığıyla ve iyiliğiyle hakkında, e, endişeliyim tabii ki. El-, yani ilk önce ona odaklanıyorum gibisinden. Bununla beraber bütün bunlar olduğu için çok üzgünüm. Ama şu anda benim odağım bu mister Smith'in, yani dayak yiyen adamın iyi olması ve hızlıca toparlanması. Raja'nın adına özür diliyorum ve Kick'ten de özür diliyorum gibi bir şey söylemiş. O mister Beast şey demiş, yani mister Beast galiba para koyacakmış um, bu mister Smith'in da hızlı toparlanabilmesi için vesaire, yani bağışta bulunacakmış. Dave Meltzer güreş habercisiymiş, demek ki şu ana kadar gördüğüm en kötü şey ringde demiş. Ha burada bak Rampage Jackson bir şey daha açıklamış. Demiş ki burada beklemediği bir şekilde kafasına vurulmuş Raja'nın diyor. Ve Raja'ya da işte bunu maç esnasında intikamını alabilirsin tarzı bir şey söylenmiş ki duyduk, yani söylendi. Ben de bunun maçın bir parçası olduğunu düşünüyordum. Yani şovun bir parçası olduğunu düşündüm demiş. Yani Rampage Jackson böyle yazmış ve demiş kötü bir yargıda bulundum demiş ve her şey çok kötüye gitti demiş. Raja bir M M A dövüşçüsü ve bu Amerikan güreşçisi değil. Böyle bir şey hiç katılmaması gerekirdi demiş. Ve kesinlikle onaylamıyorum kesinlikle demiş şu oğlunun davranışlarını. Bence doğrusunu söylemiş. Yani adam adil olarak bence diyor zaten böyle böyle bir şey olmuş ama diyor yani ben adamın iyileşmesini istiyorum diyor. En önemlisi o, o diyor. Özür diliyor. Ve diyor böyle bir şey olmasa kötü. Ya adam sorumluluk alıyor yani bir baba olarak. Ben bunu takdir ettim yani.
Yeah, so I'm I'm gonna I'm gonna take a break from it for a while, but
Oo, ben bu adamın Kick'ten banlandığını duymuştum da yani bu güreş, e, o organizasyonundan.
Adamı U F C'den de banlamışlar. Vay. Vallahi hak ediyorsun dostum yani. Senin bu olaydan sonra yani çok çalışman lazım ortalığı düzeltebilmen için. Vallahi biz de diyelim inşallah çabuk iyileşir yani bu güreşçi adam da. Ve bizim buradan çıkarabileceğimiz birkaç ders var arkadaşlar bu olaydan. Ve hatta yani bizimkisi de hem kişisel gelişim hem de böyle dövüş sporlarına falan arada dokunan bir kanal olduğu için en önemli söylemem gereken şu şey arkadaşlar. Sinirinize, öfkenize sahip çıkacaksınız arkadaşlar. Ama o bana şunu yaptı, ama o bana bunu yaptı. Ama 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 senin sorumluluğun abi. Sorumluluk senin. Ki hepimiz de insanız. Ben demiyorum ki ben size bunu söylüyorum. Çünkü ben çok ermişim, hiç sinirlenme. Alakası yok. Alakası yok. Tabii ki ben de sinirlendiğim durumlar oluyor falan ama sizin sinirinize verdiğiniz tepki çok önemli. İnsanlar sinir duygusunu hisseder. Stres hormonları salgılanır bilmem ne. İnsanız. Lakin bunu hissettikten sonra sizin vereceğiniz tepkiyi kontrol edebilmeniz lazım. Ve bu mümkün arkadaşlar. Bu konu hakkında ben bir video çekeceğim. Çünkü önemli bir konu. Özellikle Türk insanlarının, Türk erkeğinin iyi öğrenmesi gereken bir konu. Ama bu olay olmuş. Hepinize, hepimize ders olsun, tamam mı? Düşündüğün zaman aslında adam hiç beklemediği bir şekilde kafasına vuruyorlar bilmem ne. Yani onun haklı olabileceği bir noktalar falan bulmak mümkün. Ama hiç fark etmez. Sen oraya çıkıp kendi kontrolünü kaybedip sinirle, öfkeyle davrandığın gibi al işte hayatın kaydı. Ama o da bana öyle demişti. Abi adam seni U F C'den banlattı. Yani bu hareketin seni U F C'den banlattı. Buradan banlattı. Herkes senden şimdi nefret edecek. Hiç değecek bir şey mi yani arkadaşlar? Kim bile düşünseniz sizin başınıza belki de gelmiştir. Başta haklı olabileceğiniz bir durumda sırf kendi öfkeli verdiğiniz bir tepkiden dolayı her şeyin alt üst olması, bazı insanların içeri girmesi falan. Akıllı olmamız lazım arkadaşlar. Unutmayın, vücudunuzu geliştirdiğiniz kadar karakterinizi, zihninizi de geliştirmeyi sakın unutmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse lütfen abone olmayı, like atmayı, bir mesaj atmayı unutmayın. Üye olursanız da yine çok sevinirim. Videoyu bu kadar izleyip de hoşunuza gitmediyse de yine de bu kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım başka videolar hoşunuza gider. Seviyorum sizi. Desteğin için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.